Bu gerçek olmasaydı Tanrı bunu söyler miydi? Söylemezdi. Ama bu gerçek var olduğu için Tanrı diyor ki bunlarla ilgilenen insanlar olmasın. Çünkü sen bununla ilgilenmeye başladığın andan itibaren şeytana teslim oldun demektir bu. Yani ben sana teslim oldum, artık senin hakimiyetinde yaşayabilirim bundan sonra ve sen bana bu becerilerin hepsini ver. Benim bildiğim bir tane insan vardı. Adını söylemek istemiyorum. İmanlıydı. Pastör. Böyle diyordu. Elini ver, elini veriyordun ya da kafana elini koy. Diyordu, ışığı görüyor musun? Işığa doğru gel. Evet, böyle söylüyordu. Gerçekten bir takım insanlar bu insanın söylediğinin doğru olduğunu bana söylediler. Evet dedi, gerçekten gördüm abi. Adam bana elini koydu. Hatta elimi tuttuğunda da gördüm. Gözlerimi kapattım dedi. Işığa gel ve bana doğru gel. Beni görüyor musun? Görüyordum abi dedi. Ve ışığa doğru gidiyordum. Ama dedi gerçek ya, adam gerçekten yapıyor. Yapacak tabii. Zaten onun yapması o adamın bir değeri bir önemi olmaz ki. O adamın o işi gördüren onun atası olan şeytan ona o beceriyi, o kabiliyeti veriyor ki senin gibiler etkilensin. Sonra gelsin bana anlatsın. Ben de etkileneyim, ona gideyim. Evet. Bu işleri yapıyorlar. Çünkü bu işler var, gerçek. Gerçek olmasının sebebi şeytanın gerçekliğinden kaynaklı. Şeytan da gerçek. Evet, şeytan diye bir şey var. İnsanlar diyorlar ki ya şeytan diye bir şey yok ya. İnsanların kendisi şeytan olmuş. Ya hiç öyle şey olur mu arkadaşlar? İnsan Tanrı benzerliğinde sadece şeytana teslim oluyor. Yani ne diyor burada ayette ikinci Petrus beş iki on dokuzda olduğu gibi. İnsan neye yenilirse onun kölesi olur. Onlar artık şeytanın kölesi olmuşlar. Tanrı diyor ki ben seni es, şey yaptım, esaretten kurtardım, kendime benzer yaptım ve özgürsün. Her şeyin hakimiyeti senin elinde diyor. Adam da diyor ki yok ben hakimiyet istemiyorum. Birisi bana hakim olsun ya, daha iyi olur. Başkasının hakimiyetinde yaşayayım. Başkası kim? İkinci şık şeytan. Tanrı hakimiyet özgürlüğünü veriyor. Tanrı kendisine bile köle etmemiş seni. Seçim hakkı tanıyor sana. İster bana inanır, ister inanmazsın diyor. Ama adam yok diyor, ben köle olsam daha güzel olur ya. Gidiyor şeytana köle oluyor. İşte bu yüzden de burada söylüyor ki bakın bu tür insan olmasın. Çünkü Rab bunların yapanlarından tiksinir. Tanrınız Rab bu iğrenç töreleri yüzünden bu ulusları önünüzden kovacak. Ve Tanrınız Rabbin önünde yetkili olun diyor ya, yetkin olun diyor ya. Ya benim gibi olun diyor ya. Bu kadar basit.
Anladık mı arkadaşlar? Her birimiz, her birimiz. Demeyin büyücülük diye bir şey yok, falcılık diye bir şey yok, yalandır bu. Efendim mucize diye bir yalandır bu. Ruh çağırma yok, yalandır. Cincilik yalandır. Yalan değil, var. Çünkü siz yalan dediğiniz andan itibaren zaten Tanrı'ya karşı gelmiş oluyorsunuz ve ondan sonra biri, o birisi size gerçekten sizin hayatınızda bunu gerçekleştirdiği anda daha da işte o zaman ona inanıyorsunuz. Oldunuz köle. Neden? Çünkü yalan olduğunu zannettiğiniz bir şeyin gerçek olduğunu gördünüz. O yüzden de onun kölesi oluyorsunuz. Ama halbuki bunun gerçekten var olduğunu ama bu gücün şeytandan geldiğini bilmiş olsanız işte o zaman demeyeceksiniz bunlar yalan. O zaman biri böyle bir şey yaptığında hemen şunu düşüneceksiniz. Evet, yapabilir tabii ki çünkü bu adam bu gücü şeytandan alıyor diyeceksiniz. Ve ben İsa Mesih'in adıyla seni durduruyorum diyeceksiniz. Tıpkı Pavlus'un söylediği gibi. Ama maalesef böyle olmuyor. Bakın bir kız var. O da yine elçilerin işlerinde ve elçilerin işlerinde e, bu kız ne yapmış? Bu kız arkasından gidiyor Petrus'un, Pavlus'un. Diyor ki efendim bu e, şey bunlar e, nedir onun ismi? Bunlar Tanrı'nın insanları, bunların her dediği oluyor, şu oluyor, bu oluyor, vesaire oluyor, bilmem ne. Bu kız hem peygamberlik yapıyor, hem falcılık yapıyor, hem cincilik yapıyor ve orada bir takım insanlara bu işi yapıyor, para kazandırıyor. Onun patronları da var. Bu kıza bu, bu kıza bu yetenek var diye onun yanına almışlar ve o kıza bu işi yaptırıyorlar. Ve orada bir anda dönüyor, diyor ki emrediyorum sana bu kızdan çık. İşte o zaman oradaki insanlar ne yapıyorlar? Pavlus'u gidip şikayet ediyorlar. Diyorlar ki